Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Alışveriş videolarını siz çok seviyorsunuz. Ben de çekmeyi seviyorum açıkçası. Böyle talep olan bir video türü olduğu için de eskiden paylaştığım gibi 50 kitaplık falan böyle daha büyük videolar artık paylaşmıyorum. 20-25 kitap, 10-15 kitap, yani daha ufak paketlerle alışveriş videolarını çekiyorum. Bugün de yine herhalde 25 civarında kitabımız var paylaşacağım ve hepsi de birbirinden güzel kitaplar. Açıklamalar kısmına da her zamanki alışveriş videolarında hepsinde olduğu gibi kitapların sıralı bir listesini de koyacağım. Oradan hani takip edemeyen, burada videoda seçemeyen olursa kapaktan oradan da takip edebilirler. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve ilk kitapla başlıyorum. Balzac'ın en önemli eseri olabilir Goriot Baba. En önemli eserlerinden biri diyelim. Goriot Baba'yı İş Kültür'ün Hasan Ali Yücel Klasikler serisinde ciltli bir şekilde böyle fırsat alışveriş olarak bulunca almıştım. Onu da kitaplığımdaki ciltli Hasan Ali Yücel Klasikler serisine dahil ettim. Buradan okuyacağım. Şimdiye kadar okumadım. Henüz okumadım yani. Bu sene okuyacağım kitaplardan bir diğeri olacak Goriot Baba. Ben de yanlış hatırlamıyorsam Notos kitap şeyi vardı, baskısı vardı. Oradan okumayacağım. Bu Volkan Yalçıntoklu çevirisini okuyacağım İş Kültür'den. Size de bu çeviriyi tavsiye ederim. Notos'un çevirisi de iyidir muhtemelen ama tam hatırlayamıyorum şimdi kimin çevirdiğini. O yüzden bu videoda bu baskısını, bu çevirisini önermiş olalım. Sonra Sel Yayıncılığa geçeyim. Traven'ın kitaplarını çok hızlı bir şekilde basmaya devam ediyor Sel Yayıncılık. Daha önceden bir önceki alışveriş videomda Ölüm Gemisi ve Köprü kitaplarını paylaşmıştım sizle. Bu alışverişe dahil değil bunlar. Traven'dan çıkan diğer kitapları da aldım. Şu anda 6 kitap oldu Traven'ın eserleri ve çevrilmeye de devam ediyor tüm hızıyla. Yani yazım sırasına göre okuyan bir okursanız benim gibi artık yavaş yavaş almaya başlayabilirsiniz. Pamuk İşçileri falan ilk dönem eserleri gelmeye başladı Traven'ın. Bu kanalda da, bu kanal için de yani önemsediğim bir yazar Traven ve eserlerine de ayrı videolar olarak, tekil videolar olarak yer vereceğiz. Şöyle tek tek kitaplara bakalım. Pamuk İşçileri, Kanlı Yürüyüş, Araba, Kanlı Oyun. Traven kitapları da bunlardı. Sel'den devam edelim. Angela Carter'ın Celladın Güzel Kızı isimli eserini aldım. Carter'ın başka kitapları da var Sel Yayıncılık'ta. Karanlık bir tarafı olan iyi bir yazardır. Angela Carter'ı da size yine tavsiye edeceğim. Belki kanalda bazı kitaplarını inceleme ihtimalimiz var. Ama şu anda onun için pek emin değilim.
Romain Gary'nin Yıldız Yiyiciler, biliyorsunuz Emile Ajar olarak da tanınan iki tane Goncourt ödülü olan çok spekülatif bir yazardır. Her zaman da bahsediyorum. Hangi kitabı çıksa da alıyorum kendisinin. Bu da bu yazarda Polonya'da Bir Kuş Var isimli eserinden itibaren ondan başlayarak kanalda bir oynatma listesi olacak yazarlardan bir diğeri. Jorge Amado, Tarçın Kokulu Kız. Amado'nun eserleri şu anda iki yayın evinden basılıyor. İletişimde olan kitapları da var. Daha önce iletişimden basılmış ama şu anda iletişimden değil. Kırmızı Kedi ve Sel Yayıncılık'tan kitapları basılıyor. İki yayın evinde bölünmüş durumda mı yoksa yani sadece Sel mi basacak bundan sonra tam emin değilim. Çünkü yeni baskılar yapıyor Kırmızı Kedi'de. Can Yayınları'nın bir kampanyası oldu yakın dönemde. O kampanyadan aldığım kitaplar var. Oya Baydar'ın Kayıp Söz. Ben de Oya Baydarlar'dan eksik olan bir eserdi. Onu aldım. Isabel Allende'nin Altın Ejder Krallığı. Bu ilk kitap değil bu üçlemenin. Aslında genç yetişkin kitabı üçlemesi. Fantastik diye biliyorum bu üçlemeye. Onun ikinci kitabı ama kampanyaya dahil olduğu için aldım. Biri ve üçü de yakın zamanda alıp okumayı düşünüyorum. Isabel Allende de yine bütün eserlerini aldığım yazarlardan bir tanesi. Sophie Mackintosh'un Mavi Bileti. Mackintosh'un yeni kitapları da çıkıyor Can Yayınları'nda. Eski baskılardan Mavi Bileti bulunca onu da aldım. Paul Auster kitaplığımda eksik olan Kehanet Gecesi yine aldığım bir diğer kitaptı. Cemal Süreya 9900. Bu da çok ilginç bir kitap. Türkiye'deki ünlülerin diyelim, işte siyasiler olabilir, politikacılar ya da işte başka ünlüler, şarkıcı, türkücü, hepsi 99 kişiyi incelediği Cemal Süreyya'nın ilginç bir eser gerçekten. Bunu çok merak ederek aldım. Uzun zamandır da listemdeydi. En kısa zamanda okuyacağım. Hamdi Koç'tan Çıplak ve Yalnız. Hamdi Koç şimdiye kadar hiç okumadım mı? Galiba Kalpten Parçalar Hamdi Koç'undu Doğan Kitap'tan. Onu okumuştum. Diğer kitaplarını, Can Yayınları'ndan çıkan kitaplarını okumadım. Birkaç tanesi bende var. Çıplak ve Yalnız'ı da aldım. Yakında şöyle bir göz atmayı düşünüyorum Hamdi Koç'a. Çünkü kitap arka kapakları ve hatta isimleri bile çok ilgi çekici gerçekten. Hamdi Koç'u da merak ediyorum. Onu da sizlere de tavsiye edeyim ve kendime de <laughs> şu anda tavsiye ediyorum. Çünkü henüz daha okumadım Hamdi Koç. O yüzden bir an önce aslında listeme almam gereken yazarlardan bir diğeri diyebiliriz. Şimdi Yordam Kitap'tan bir alışverişim oldu. China Mieville İhsan Tatari tarafından yeniden gözden geçiriliyor çevirileri ve yeniden basılıyor. Onlardan bir tanesi olan Şehir ve Şehir'i aldım China Mieville'den. Eskiden eski olan çevirileri pek okunabilir durumda değilmiş. Ben okumadım bilmiyorum ama o şekilde şikayetler vardı ve Yordam Kitap çevirileri yeniden elden geçirme kararı aldı. Mehtap Gün Ayral çevirisini yapmış ve İhsan Tatari de yine çeviride ve çevirinin kontrolünde görev aldı. Şehir ve Şehir'i aldık. Perdido Sokağı İstasyonu bir diğer eseri. Yine İhsan Tatari'nin elinin değdiği bir versiyon daha. Bir de China Mieville'in yine Unlund'unu da yeni baskı yaptı. Ancak bunun çevirisinde bir problem yoktu muhtemelen. Çünkü İhsan Tatari'nin ismi görünmüyor burada. Yani problem olmayan kitapları yeniden basıyor olabilirler. Eğer bir sorun olsaydı basmazlardı. O yüzden hani güvenerek aldım diyebilirim. Ona güvenerek aldım en azından. Unlund'un Şehir ve Şehir ve Perdido Sokağı İstasyonu yeni aldığım kitaplar oldu. China Mieville'lerde 4 tane olmuş oldu bende. Yine ilgi çeken yazarlardan bir diğeri. Kore edebiyatına merakımız var ve Kore tarihine de tabii ki merakımız var. Özellikle Türk tarihiyle de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki ortak tarih olması açısından da önemli bir yeri var Kore tarihinin bizde. Onun için de çok önemli kitaplardan bir tanesi Gümüş Aygır'ı da kitaplığıma dahil ettim. Çok merak ediyorum yine bu kitabı da. Kore Savaşı esnasını anlatıyor. Kore'de 1950'de başlayan Kore Savaşı'nda bebek kumandan efsanesi diye bir efsane var. İşte oradan hareketle çok güzel bir eser kaleme almış. Ah Jung-yo. Uzun zamandır benim çevirisini beklediğim ve Ayşe Hacı Hasanoğlu'nun çevirdiği Ostrovski'nin Ve Çeliğe Su Verildi isimli eseri. Bu sosyalist gerçekçi edebiyatın en önemli klasiklerinden biri olarak geçer. Çok ünlü bir kitaptır bütün dünyada. Kitabı size şiddetle tavsiye ediyorum. Yine kanalda olacak kitaplardan bir diğeri olacaktır mutlaka okunduğu zaman. Bu sene okumaya çalışacağım Ve Çeliğe Su Verildiği. Şimdi etrafıma bakayım. İthaki Yayınlarından her zamanki gibi bir alışverişim oldu. Önce İthaki Modern'e bakalım. Enrique Vila-Matas, Bu Ne Saçma Sis isimli eseri aldım. Moderndeki bütün kitapları aldığım için bunları da aslında seçmeden alıyorum diyebilirim. Ve Uluslararası Booker finalisti Ia Genberg'in Detaylar isimli kitabı. Çok kısa bir kitap. 100 sayfa falan, 104 sayfa. Ama metin böyle boşluksuz ve yoğun bir metin gibi görünüyor. Şöyle bir bakacağım Detaylar eserine de. Özellikle Paul Auster'ı seven okurlar için güzel bir okuma olacaktır. Onu söyleyebilirim. Ben de çok sevdiğim için bu kitabı da aldım. Şimdi şu İlk İmparatorluğun Efsaneleri serisi var. Onun 5. kitabı Michael Sullivan'ın Ölümler Çağı çıktı. Bu seriye daha başlamadım ama ilk 4 kitabı vardı. 5. kitabını da aldım çıktığı zaman. Bunu da bir ara okumalıyım bu seriyi. Fantastik edebiyat için önemli eserlerden bir tanesi. Aslında Türk okur çok tutmadı bu eseri. Yani çok Türk okuru yakalayamadı gibi görünüyor ama yine de merak ediyorum. Yine bizim meşhur kanalda da ilk kitabının videosu olan Malazan serisinin 6. kitabı Kemik Avcıları karton kapak olarak anca alabildim.
Birinci kitaptan sonra okumadım. O yüzden video paylaşmıyorum kanalda. Okusaydım mutlaka inceleme videosu olurdu. İyice ilerlesin diye bekledim seri. Aslında bayağı da ilerledi ama ben şu an Zaman Çarkı okuduğum için bu Steven Erikson'ın Malazan serisine biraz ara verdim gibi görünüyor. Bu sene de yine Malazan'a devam etmeyi düşünmüyorum. 7. kitabın da eli kulağında. Biraz daha seri ilerlemiş olur böylece. Bu yıldan sonra Zaman Çarkı'nı bitirdikten sonra Malazan'a geri döneceğim. Ciltli almaya başlamıştım. Hem ciltli hem karton alıyordum ben bu kitapları. İlk 3 kitabı öyle aldım. Hem yayın evine böyle bir seriyi bastığı için destek olsun diye düşünüyordum. Hem de kendim de işte kitaplığımda hem ciltlisini hem karton kapağını görmek istiyordum aslında Malazan'ın ama bir yerden sonra ekonomik anlamda çok uygulanabilir olmadığını karar verdim ve karton kapak olarak devam ediyorum almaya. Çünkü ciltlilerin hani dışında şömiz siyah falan çok beni yakalayamadı. Ama karton kapakları ben hem sırtını kırmadan çok dikkat ederek okuduğum için çok benim için problem olmuyor. Gerçi sayfa sayısı da fazla, hani siz eğer durumunuz varsa bence ciltli tercih edin ama ben karton kapak olarak devam ediyorum Malazan'a. Ve videomuzun son kitabı. Muhtemelen bu video yayınlandığı zaman, bu video yayınlanmadan önce bu eserin inceleme videosu da kanalda olacaktır. Sarı Yüz, Kuang'ın yeni kitabı. Goodreads yılın en iyi romanı ödülünü aldı. Ki çok önem veriyor bu kitaba. Goodreads'te yılın en iyi romanını aldı. İngiliz Kitap Ödülü yılın en iyi kurgu kitabı ödülünü aldı. Ve herkes deli gibi bu kitabı okuyor. O yüzden tabii ki sizlere de tavsiye edeceğim. O videoyu da izlerseniz bu kitap hakkında spoilersız bir şekilde fikir sahibi olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi okumalar.